Bugün Bodrum'da denize yürüyerek ulaşabileceğiniz, fiyatlarına çok şaşıracağınız ve huzurla konaklayabileceğiniz muhteşem bir kamp alanındayız. Biraz çevirelim. Tamam. Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Bodrum'da muhteşem bir kamp alanındayız. Şöyle denize yürüyerek ulaşabileceğiniz, fiyatlarına çok şaşıracağınız ve huzurla konaklayabileceğiniz tüm karavancıların, doğa severlerin ve tabii ki tatil meraklılarının mutlaka izlemesi gereken bir alandayız.
Ya şu an bir de böyle havalar da ısındı ya, herkes bir kamp alanı arıyor. <laughs> Bodrum'da böyle bir kamp alanı açılmış olması beni çok mutlu etti.
iki bin yirmi beş yılı e, karavan yeri fiyatlarını size açıklamıştık. Yani açıklandığında size böyle bir video hazırlamıştık. Ve bize gerçekten onlarca soru geldi. Hani bu kadar para veriyoruz, karşılığında ne alıyoruz, kamp yeri bize ne veriyor gibi e, çeşitli sorular gelmişti. Biz de bugün bunu en temiz şekilde size anlatalım istiyoruz. Çünkü öyle bir yerdeyiz ki aslında para veriyorsunuz ama ne alacağınıza referans olabilecek bir yer. Yani bir yere gittiğinizde ya ben bu parayı verdim ama karşılığında bakın bunun olması gerekiyor diyebileceğiniz bir yer. Bodrum Bitez'in tam merkezindeyiz. Daha yeni yeni açılıyor. O yüzden bu videoyu izleyenler gerçekten şanslı olacaklar. Şimdi birazdan böyle e, kamerayı elimize alacağız ve tek tek alanı dolaşmaya başlayacağız. Siz de göreceksiniz.
Bence hemen dolaşalım çünkü yani buraya böyle herkes de görsün istiyorum. E, ilmek ilmek her şeyi böyle işlemişler. Çok ciddi bir emek var burada. Şimdi tabii önce karavan alanıyla başlamak istiyorum. Burayı bir gösterelim istiyorum size. Böyle e, palmiye ağaçları falan dikilmiş her karavan alanının önüne. Ve çok tatlı gözüken bir ortam yapılmış. Tamamen böyle bambularla çevrilmiş etrafı. Deniz zaten o kadar yakın ki. Gece e, ışıklandırması burada, yukarıda değil aşağıda. Şöyle söyleyeyim, direkt karavanınızı yerleştiriyorsunuz. Önünüzde bir alanınız var ve bir yeşil alanınız var. Şunu da hemen göstermek istiyorum. Şu şezlongları buradan veriyorlar. Yani bu o kadar güzel bir ayrıntı ki.
Bu kamp yerinin deniz kenarında bir mekanla da anlaşması var. Gidip orada yiyip içebiliyorsunuz ya da doğrudan denize oradan girebiliyorsunuz. Orada da bir şezlong imkanı oluyor. Ama dilerseniz bu şezlongunuzu yanınıza alıp halk plajına falan da gidebiliyorsunuz. Ya da burada güneşlenebiliyorsunuz. Biz burayı tercih ediyoruz açıkçası. Şöyle şezlongu gölgeye atıp öğlen saatlerinde biraz uyumak, kestirmek çok hoşumuza gitti.
<laughs>
Karavanın dibinde. Birkaç gündür öyle bir keyfimiz var bize.
İtalyanlar gibi gelip burada siesta yapıp sonra yolumuza devam ediyoruz. Şimdi tabii ki her karavan kamp alanında elektrik, su var. Ama bazıları gerçekten bu işi bildiği için ona göre organize ediyor. Özellikle yeni yapılan karavan alanları tamamen karavancının konforunu düşünerek organize ediyor. Gördüğünüz gibi burada bütün problem çözülmüş durumda. E, hemen sağ tarafta e, iki yüz yirmi volt elektriğinizi alabiliyorsunuz. Sol tarafta Avrupa tipi e, bir giriş var. üç pinli isterseniz oradan elektriğinizi alabiliyorsunuz. Suyunuz hemen burada. E, hortumunuz size ait zaten. City Water'ı da buradan kullanabiliyorsunuz. Ayrıca karavancıların gri su problemi de doğrudan karavanın dibinde çözülmüş. Biliyorsunuz bazı yerlerde götürüp o tankı falan da dökmeniz gerekiyor. Bu gerçekten bir eziyet oluyor. Çok hızlı doluyor çünkü. Şöyle iki bulaşık yıkasanız tank doluyor. E, burada yine e, birçok güzel karavan alanında olduğu gibi hemen karavanın dibinde çözülmüş. Yani bir para veriyorsanız bu hizmetlere gerçekten beklemeniz gerekiyor. Artık hani benim biraz zoruma gidiyor. Hem ciddi paralar verip hem oradan oraya böyle onu taşı, bunu taşı, git hortum ara su getir falan gerçekten dert. En azından şu konforu aramanız gerekiyor bence bir karavan alanına gittiğiniz zaman. Boruyu, gırtlak boruyu hemen gri su çıkışına bağladığınız anda zaten doğrudan gidere ulaşıyor. Hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi şu kadarcık alanda bütün ihtiyaçlarımız gideriliyor. Ya çok bir şey beklemiyoruz biz karavancılar olarak ya. Şudur ya. Bir buçuk metrede bizim bütün derdimizi çözebilirsiniz aslında. E, o yüzden buradan karavan alanlarına da seslenmiş olalım. Gerçekten ciddi ödemeler yapıyoruz ama biraz da altyapıya para ayırıp en azından bizim sorunlarımızı çözebilirseniz, bize de bir konfor sağlayabilirseniz insanlar en azından şunu sormaz. Ya bu parayı veriyorum da neye veriyorum demezler. O yüzden bence burası güzel bir örnek oldu size karavan yerlerini anlatmak adına. Şimdi bu alanda dış duşlar mevcut. Dış duşların yanında da hemen kaset döküm alanı. Tuvaletinizi döktüğünüzde işte portatif tuvalet, kasetli tuvalet ne kullanıyorsanız artık dökebileceğiniz bir alan.
Ve işin güzel yanı aslında burada elini falan da kullanmıyorsun.
Aynen öyle, hemen göstereyim. Hop. Eli belinde, bu modelimizin adı da eli belinde. Şu eliniz belinizdeyken şuraya bastığınızda e, hemen kaseti tuvaletinizi buraya dökebilirsiniz. Sonra da şuna şöyle alttan dokunduğunuzda kendi kendine kapanıyor. Bundan iki adet yapmışlar. Bir kamp alanının son bölümünde, bir de baş bölümünde, hani boşa taşımakla yorulmayın diye. Baş bölümünde diğer tuvalet ve duş alanları var. Kapalı alanlar var. Onları da gösterelim size isterseniz.
E, şurada giyinme kabinleri de var. Onları da söyleyelim buradayken.
Karavanınız olunca genelde karavanda giyiniyorlar. Ben birkaç gündür bakıyorum, buraya çok uğrayan yok.
Evet.
En az kullanılan bölüm burası.
<laughs>
Çünkü karavan gerçekten insanın evi gibi oluyor ya. Hani orada evim var, buraya niye gireyim falan diyor herkes. Şundan bahsetmek gerekiyor bu arada. E, biliyorsunuz son zamanlarda yangınla alakalı ciddi problemler yaşıyor. Ülkenin her köşesi, her işletme bu problemi yaşıyor. E, burada kalanların da bir şekilde can güvenliğinin sağlanması gerekiyor. İşletmelerin bu yatırımı yapması gerekiyor. E, bildiğiniz gibi bu alanlarda böyle belirli noktalara yangın tüpü koymanız yeterli oluyor. Yani ruhsat almak istiyorsanız sadece. Ama yangın anında o tüpler genelde yeterli kalmıyor.
E, burası tamamen e, altyapıyı bir yangın dolabına çevirmiş. Eğer bir problem olursa doğrudan müdahale edebilecek noktalara yangın dolabı yerleştirilmiş.
Ee, bir itfaiye hortumu aslında sistemi kurulmuş. Tamamen yer altından demir borularla su geçiyormuş.
E, bir şekilde bir yatırım yapılmış, bu konu düşünülmüş. E, böyle küçük detaylar ama e, benim için önemli detaylar. O yüzden yeri gelmişken söylemek istedim. Hadi girelim, ortak alanları da görmüş olalım.
Aynen. Bir tuvalet alanını falan da görelim.
Şu an tabii ki henüz e, yapım aşamasında, dediğimiz gibi henüz bitmemiş alanları da var.
Evet, şu an yapım aşamasında olduğu için aslında eksikleri biraz fazla. Ama size alanların ne kadar büyük ve geniş olduğunu göstermek istiyorum burada. Kamp alanlarına böyle küçük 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 yerlere girmeye çok alışmışız ya. <laughs> Yani o yüzden böyle bir geniş alan olması beni mutlu etti.
Fanus gibi değil en azından.
Evet. Yani şimdi şurası tamamen tuvalet, burası da tamamen duş bölümü.
Burası da kamp alanının girişinde sizi karşılayan bahçe alanı. Dinlenmek isterseniz, gölgede oturayım isterseniz dut ağacının altında keyif yapabilirsiniz. Evet, burayı da anlatalım size. Ee, karavancıların biliyorsunuz olmazsa olmazı şu çocukları nereye salacağız sorusu. Bunu da bu şekilde çözmüşler. Şimdi etraf tamamen kapalı. Buraya kartla zaten giriş yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla çocuğu burada saldığınızda dışarı çıkması <laughs> mümkün değil. E, bu park alanında oynayabilirler. Siz şu gölge tarafta oturabilirsiniz, banklarda oturabilirsiniz. E, çocuklar için gayet ideal, böyle yeşillikler içinde çıplak ayakla oynayabilecekleri bir alan olmuş. Onu beğendik biz. Çocuğumuz olmasa da e, biz en azından karavanımızı uzak bir köşeye bırakıyoruz. Çocuk sesinden uzak, çünkü tüm çocuklar burada toplanıyor. E, o da bizim için faydalı bir detay oldu.
Şimdi tabii ki karavan alanlarının olmazsa olmazları ortak alanlar. Yine onlardan bir tanesine geliyoruz. Burada bulaşık yıkama alanı var. Şöyle üç tane. Gayet geniş. Ve en sevdiğim şeylerden biri ne oldu biliyor musun? Normalde tezgahları hep alçak yaparlar.
Hı hı.
Şurada şöyle yıkarken Allah'ım belin ağrır, iki büklüm olursun. Burada gerçekten bir insan evladına uygun bir boy yapmışlar ya. Çok teşekkür ediyorum yani.
İnsan evladına uygun.
<laughs> Burada da e, direkt buzdolapları var. Yine isterseniz hani karavan dışında bunları da kullanabiliyorsunuz. Hemen şu alan aslında daha yapılmamış ama bir mangal alanı olacak. Tam şuraya şöyle boydan boya bir mangal yapmayı planlıyorlarmış.
Evet, hem tezgah hem mangal alanı.
Aynen öyle. Karavancıların tabii bir diğer ihtiyaç duyduğu şey de çamaşırları yıkama oluyor arkadaşlar. Ee, onun için hemen bu sol tarafta bir bölüm yapmışlar. E, ve işin güzel yanı şunu da söyleyeyim. Ee, burada bu çamaşırları ücretsiz yıkıyorsunuz. Yani buraya geldiğiniz zaman ücretinizi veriyorsunuz e, konaklamak için. Ama bunu ücretsiz kullanıyorsunuz. Karavancıların bence e, en çok ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi çamaşır makinesi oluyor.
Şimdi de e, çekim yaptık, yorulduk. Böyle denize doğru ilerleyelim. Burası denize ne kadar yakın, nasıl ulaşıyorsunuz onu size göstermiş olalım.
Hem buranın aynen biçini de bir görsünler.
Hı hı.
Buraya ait olan biçi, deniz. Deniz zaten çok güzel. Bodrum'un denizini bence hepiniz biliyorsunuzdur.
Tabii.
Zaten çok keyifli ve çok güzel ama en azından buranın da bir biçini görelim.
Hadi bakalım denize gidiyoruz.
Şimdi şu şekilde kapıyı açıyorsunuz. Girerken de arkadaşlar kartlı sistem, kartla giriş yapabiliyorsunuz.
Size özel bir kart veriliyor. Şuraya gösterip içeri öyle giriş yapıyorsunuz. Yani aslında çok güvenli bir alan. O yüzden çocuklarınızı rahatlıkla içeride böyle serbest bırakabiliyorsunuz.
Şimdi mekandan döndüğünüzde hemen ilk alandan giriş yapıyorsunuz.
Küçük bir ara sokak geçiyorsunuz ve direkt sahildesiniz.
Sokaktan çıktığınız anda zaten Queen Beach sizi karşılıyor.
Evet.
Direkt Queen Beach'e giriş yapabilirsiniz.
Buradaki beach'le bir anlaşması var. Direkt buraya geliyorsunuz, buradan giriyorsunuz. Hemen yerimize kurulalım şöyle. <laughs>
Evet, Cano da orada bak.
Evet.
<laughs> Merhabalar, selamlar.
Merhabalar. Burada işte istediğiniz her şey var. Yiyip içebiliyorsunuz. Tüm gününüzü burada geçirebiliyorsunuz. Denizi gerçekten çok keyifli. Bence bize en çok sorduğunuz sorulardan birisine çok güzel bir cevap oldu bu video diye düşünüyorum. <laughs>
Tabii ki bir kamp yerinden ne beklemeniz gerekir, neler olabilir konusunu size detaylı şekilde anlatmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir ortam, sahilde çok keyifli. Şimdi fiyatları soracaksınız bize tabii ki. E, fiyatlar sürekli değiştiği için ülkemizde e, açıklamalara yazalım istiyoruz. Videoda fiyat söylemek yerine açıklamalara yazalım ve e, güncel bilgi geldikçe de orayı güncelleyelim istiyoruz. O yüzden net fiyatları öğrenmek için hemen videonun açıklamalar kısmına tıklayabilirsiniz.
Ya bizden gerçekten çok fazla kamp alanı önerisi isteniyordu. O yüzden biz de bugün böyle bir içerikle karşınızda olmak istedik. Burası çok seveceğiniz ve her türlü karşılığı alabileceğiniz bir yer. Ve Bodrum'da her yerde çok yakın. Yani Bodrum'da merak ediyorsanız ya da seviyorsanız e, burası seveceğiniz yerlerden birisi.
Bodrum gibi yerlerde bu kamp yerinin çok fazla alternatifi yok açıkçası. Çünkü çok tıklım tıklım ve imarın da kısıtlı olduğu bölgeler olduğu için zaten böyle bir kamp yeri bulmak biraz zor bir durum. O yüzden hazır bulmuşken size anlatmak istedik. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek, kendinizi böyle Bodrum'un eğlencesine bırakabileceğiniz ya da kamp alanında huzur bulabileceğiniz tüm alternatifleri bir araya toplamışlar.
Artık denize girelim mi biz?
Girelim, çok piştik. Bir de Bodrum'un sıcağı var tabii, o başka bir video konusu.
Evet. <laughs>
Biz artık yavaş yavaş veda edelim. Kendimizi Bodrum'un serin sularına bırakalım arkadaşlar. Bu kamp yeriyle alakalı sizin de söylemek istediğiniz, değinmek istediğiniz noktalar varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Belki bizim anlatırken atladığımız noktalar vardır. Ya da beğendiğiniz, başka yerlerde görmek istediğiniz noktalar vardır. Yorumlarda buluşalım. Biz hemen aşağı iniyoruz.
Ya şunu söyleyeyim, bu videoyu e, tüm karavancı dostlarınıza gönderebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burası daha yeni açıldığı için herkesin bildiği bir yer değil.
Hı hı.
Eminim gelen herkesin çok da seveceği bir yer. O yüzden tüm karavancı dostlarınıza videoyu göndermeyi unutmayın.
Son bir şey daha söylüyorum kapatıyorsak eğer.
Söyle.
Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Gerçekten böyle bunlar bizim için inanılmaz motive edici şeyler oluyor. Size daha çok video paylaşıyoruz. E, o yüzden lütfen bunları yapmayı unutmayın.
Bu devirde izleyici olmak da kolay değil gördüğünüz gibi. Bir sürü işiniz var. Siz onları yaparken biz de biraz yüzelim. Hayat bize çok zor gerçekten.
Ama bir şey söyleyeceğim, hayat gerçekten çok zor. Sabahtan beri çekim yapıyoruz. Artık güneş beynime beynime girdi.
Tabii, tabii.
Midem bulanıyor.
Bu saatten sonra top sizde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>
Hoşçakalın.